Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahveli ıslak kek yapacağız. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Benim çocuklar çok sevdi. Yapılışımı çok kolay. Dilerseniz yapılımına başlayalım. İlk önce 4 büyük yumurtayı bir kabın içine alalım. İçine bir su bardağı şekeri ekleyip çırpmaya başlayalım. Çırpma işlemini yumurta krema gibi olana kadar yapalım. Hazır olan yumurtanın içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı soğuk su ekleyip çırpma işlemine devam edelim. Sıvılar bittikten sonra katılara geçelim. Eleğimizin içine 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ekleyip elemeye başlayalım. Elemeden kesinlikle koymayalım. Eleme işlemi devam ederken 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday veya mısır fark etmez. Bunu da ekleyip elemeye başlayalım. Son olarak 2,5 su bardağı unumuzu da ekleyip eledikten sonra çırpıcı yardımı ile karıştıralım. Eğer çırpmak için mikser kullanacaksanız mikserin en düşük ayarında çok fazla olmaksızın 1 dakika kadar çırpın. Hazır olan kek hamurunu kek kalıbına ya da fırın tepsisini yağlayıp içerisine dökelim.
Hamurumuzu kalıba döktükten sonra yere birkaç kez vuralım. Hazır olan kekimizi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 30 ya da 35 dakika kadar pişirmeye bırakalım. Kekimiz pişene kadar biz de sosumuzu hazırlayalım. Sosu için 2 tatlı kaşığı kadar granül kahve, 2 yemek kaşığı dolusu şeker, yarım çay bardağı kadar ılık su kullanacağız. Ilık su kahvenin açılması için kullanacağız. Kahvemizi açtıktan sonra 2,5 su bardağı süt ekleyip karıştıralım ve sosumuz hazır. Bir kenara alıp bekletelim. Fırından çıkan kekimizin ilk sıcaklığı gittikten sonra sosumuzu eşit bir şekilde dökelim. Hazır olan kekimizi dilimledikten sonra üzerine çikolata sosu ve çekilmiş fındık ile süsleyip servisimizi yapalım. Kanalımı beğenip abone olursanız ve beni desteklerseniz sevinirim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.